Beria uyudu. Sabah saat 8'de uyandığımızda mosmor ve nefes almıyor bir şekilde bulduk.
Bademcik ameliyatı olan küçük kızın boğazında iddiaya göre tam 15 santimetre uzunluğunda gazlı bez unutuldu. Minik Beria ölümden döndü.
Babasının yaptığı müdahalelerden sonra küçük dilinin yanında beyaz bir parça gördü. Parçayı çekip çıkarttığında 15 santimlik bir sargı bezini bulduk.
Trabzon'da yaşayan Burak Büşra Kolcu çiftinin 3 yaşındaki kızları Beria rahatsızlanınca ailesi onu hastaneye götürdü.
2000'de bir rastlanan bir hastalığa yakalandı. Bademcik ameliyatı olması gerekiyordu çok küçük bir yaş olduğu halde. Bazı doktor araştırmaları yaptıktan sonra Trabzon'da fakültenin profesörüyle beraber görüştük. O da ameliyatı hemen yapacağını söyledi.
Minik kız 4 Haziran'da bademcik ameliyatı oldu.
3 günün sonunda Beria hiçbir şey yemiyor. Her aldığı yudumu kusuyordu. Doktor geldiğinde bir mide ilacı yapılmasını istedi. Ancak onun öncesinde hiçbir şekilde ne bir röntgen çekmek, ne bir tahlil, hiçbir şey. Dili büyüdü, konuşmuyor, hiçbir şey yemiyordu.
Beria bir sabah nefes alamaz duruma geldi. Kızlarının morardığını gören aile müdahale ederken boğazında beyaz bir cisim olduğunu fark edince şaşkına döndü.
Babasının yaptığı müdahalelerden sonra küçük dilinin yanında beyaz bir parça gördü. Parçayı çekip çıkarttığında 15 santimlik bir sargı bezini bulduk. Daha sonrasında biz tabii ki de doktor aradık, hastaneyi aradık, yattığımız servisi aradık. Bizimle birçok konuda dalga geçtiler. İşte çok çok da dışkı yoluyla atardı. İşte ameliyatta unutulmuş, bize haber verilmemiş, Ramazan kafası, oruç, böyle şeyler olurmuş gibi şeyler söylendi.
Kızlarının boğazında 15 santimetre uzunluğunda sargı bezi unutulduğunu iddia eden aile doktor hakkında savcılığa suç duyurusunda bulundu.
Sonrasında Cumhurbaşkanlığına yazdım. Oralardan gelen cevaplardan sonra şu an zaten hastanede soruşturma başlatılmış durumda. Ya amacım Beria evet yaşıyor çok şükür ama bundan sonra böyle şeyler yaşanmaması için sadece sesimizi duyurmak istedim.